Fahriye. Sümbül.
Fihil İslam.
Su.
Kan ter içinde kalmışsınız. Üzerinizi değiştirmemiz lazım.
Hatun nerede?
Valeria'yı soruyorsanız hala hünkârımızın.
İsmi cismi kimin uğrunda? Tedbir aldınız değil mi? Gebe kalmayacak.
Ebe kadın halvete girmeden önce icabına baktı. Gebe kalması mümkün değil.
Artık bana gün yok. Güneş yok. Kalbimi koparıp dipsiz bir kuyuya attım. Hem de kendi ellerimle.
Bunu yapmaya mecbur değildiniz sultanım.
Doğduğum topraklarda bir söz vardır. Rudenya'da. Körler göremez. Mağrurlarsa görmez denir.
Ben nefsime yenik düşmeyeceğim. Kibrime, gururuma yenilmeyeceğim. Düşmanlarımı dize getirmek için ne yapmam lazımsa onu yapmaktan geri kalmayacağım.
Hürrem,
İnşallah gecen huzurlu geçmiştir. Memnun olmuşsundur.
bana bu hatunu senin yolladığını söylediler, doğru mu?
Ne yazık ki zaman kimseye acımıyor. Bilhassa biz kadınlara. Sana başka evlatlar vermek istedim. Lakin olmadı. Anlaşılan ki bundan sonra da olması mümkün değil. Bu sebeple
Manasız şeyler için üzüyorsun kendini. Eğer ben bir evlat daha isteseydim, Allah'ın izniyle olurdu elbet.
ben senin saadetinde nefes alıyorum Süleyman. Seni mesut eden hiçbir şeyin önünde durmam.
Hürrem'im, benim canımın padişahı. Cihanın bütün kadınları bir araya gelse, senin bana verdiğin saadetin ve huzurun zerresini dahi veremezler.
Hürrem,
Sultanım,
nereye böyle?
has bahçeye çıkacaktım. Biraz hava almak istedim de.
Çık tabii, hava al. Sıcak basmış belli ki. Hassas vakitler geçiriyorsun.
Hassas olduğum doğru. Bu yüzden sultanım, yerinizde olsam daha dikkatli olurdum.
Hünkârımıza kendi ellerinle cariye gönderdiğini işittim.
Senin vaziyetinde bir kadın için akıllıca. İktidar senden vazgeçmeden sen iktidardan vazgeçiyorsun.
Anlaşılan siz de diğer sultanlarımızın yolundan yürüyeceksiniz. Oysa ki onların akıbeti size ibret olmalı. Zira benim adım Hürrem. Ben vazgeçmem.
Sen vazgeçmezsin. Ama hünkârımız vazgeçebilir. Has odanın kapısı bir kez aralandı mı kapatabilene aşk olsun.
Hünkârımızın kalbinde ben olduktan sonra varsın yatağında başka hatunlar olsun.
Sen de gayet iyi bilirsin ki bir erkeğin kalbine giden en kısa yol yatağından geçer. Aksi halde bunca sene hünkârımızı hatunlardan uzak tutmazdın. Öyle değil mi?
Ne geçti babanla aranızda? Neden görüşemedin hiç?
Davullar çalıp Manisa'ya gönderdiğiniz oğlunuz yüzünden validem. Alenen yalan söyleyip hünkârımızı bana karşı dolduruyor.
Ne yalanıymış o?
Avdayken attan düşüp yolunu kaybetmiş. Onu bulduğumda eşkıyaların elindeydi. Ben kurtardım kardeşimi.
Neler işitiyorum ben böyle?
Ama Selim tabii inkar etti. Beni yalancılıkla suçladı. Hünkârımız da ona inandı her zamanki gibi. Beni azarladı. O günden beri de konuşmadık hiç.
Neden vaktinde söylemedin bunu bana?
Söylesem ne olacak validem? Siz de Selim'e destek olmadınız mı zaten?
Beyazıt,
Ben çocuk değilim validem. Kimin ne düşündüğünü, ne yaptığını gayet iyi görüyorum.
belki de görmen gereken asıl şeyi görmüyorsundur. Kendini.
Baban seni çok seviyor oğlum. En az benim kadar. Yağmur yağsa da, kış, kıyamet kopsa da bunu zinhar aklından çıkar. Yarın cuma. Selamlar şehzadelerimle birlikte gidersin, öyle değil mi? Süleyman, neyin var? Bayezid da böyle. Aranıza ne geçtiyse bir hayli üzgün.
Üzüleceğini hal ve tavırlarını düzeltsin evvela. Bunca sene oldu hala kötü huylarını terk edemedi. Sanki bana inat olsun diye yapıyor.
Kusurları var elbet. Lakin bütün kabahat onda değil. Bayezid'i ne kadar çok sevdiğini biliyorum. Ancak o bunu görmüyor. Görmediği için de sevmediğini, ona itimat etmediğini düşünüyor.
Onu hataya ben mi sevk ediyorum, bunu mu söylüyorsun?
Hayır, ben sadece Bayezid sana çok bağlı. Sevgisi ne yere sığıyor ne göğe. Bu yüzden de ne yapıyorsa senin gözüne girmek, takdirini kazanmak için.
Böyle olmaz Hürrem. Onun bu öfkeli başına buyruk halleri beni ziyadesiyle üzüyor. Başına bir hal gelecek diye düşünmekten yoruldum artık.
Allah'ım esirgesin. Sen başımızda olduğun sürece hiçbirimizin tırnağına taş gelmez. Keyfini kaçırdım değil mi?
Gece gece gözüm görmüyor zaten, daha sonra okurum.
İstersen ben okuyayım. Gözlerim hala bir şahinin gözleri kadar keskin.
Sen benim gözlerim mi olacaksın şimdi?
Biz zaten bir değil miyiz Süleyman? Nefesimiz, yüreğimiz bir değil mi?
Nedir bu?
Amasya'dan geliyor. Bostancıbaşı yollamış. Söylediğine göre şehzademiz beni öldürmeleri için Yeniçeri ağasına emir vermiş.
Kim bu Yeniçeri ağası?
Ali Ağa. Size söylemiştim, onu azletme imkanımız varken bunu yapmalıydık.
Mustafa ateş olsa cürmü kadar yer yakar.
Arkasındaki güç büyük sultanım. Yeniçeriler, paşalar, beyler. Derhal bir şey yapmamız lazım.
Hayır. Bir şey yapmayacağız. Gözler üzerimizde. En ufak bir hatamızda mahvederler bizi.
Ne yazdığını okumadınız mı? Canımı almak niyetindeler.
Bir vezir-i azamın canını almak o kadar kolay değil. Sen tedbirini al kafi.
Sultanım,
Hünkârımız suikast hadisesini hala unutmuş değil. Bilhassa sana kızgın. Üstelik Yeniçerilerle aranı bozarsan topun ağzında bulursun kendini.
elim kolum bağlı oturmamı mı istiyorsunuz?
Eline koluna hakim olmanı istiyorum. Sakin ol. Bugün buradaysan, bu makamdaysan onlardan daha zeki olduğun içindir. Bunu aklından çıkarma. Şeyhülislam Fenerizade ile alakalı yeni bir husus var mı?
Henüz yok sultanım.
Bu mesele mühim. Mustafa taraftarı bir Şeyhülislam, hünkârımızı, ulemayı ve ahaliyi bizim aleyhimize kolayca etkileyebilir.
Muhakkak.
Neyin var senin? Aklın nerede?
Malum mevzu sultanım. Ali Ağa denen melunun canını almadan bana huzur yok.
Ne huzuru Rüstem. Unutma ki yukarılara çıktıkça rüzgarlar sert eser. Aldığın her rütbe bir adım daha yaklaştırır seni ölüme. Bu sebeple sana lazım olan şey huzur değil, güç. Güçlü olmalısın ki hiçbir rüzgar seni yerinden edemesin.
Siz merak etmeyin. Hünkârımız ve siz sultanımızdan başka hiç kimse beni yerimden edemez.
Âlâ. Fenerizade için aklındaki nedir?
Azlini istemesi için elimden geleni yapacağım.
Ateşi elimizde tutmanın bir manası yok. Bunu başkasına yaptıralım. Bize sadık, itimat edebileceğimiz birine.
Öyle birini bulmak güç. Lakin bir tahkikat yapar, size haber veririm. Şimdi müsaadenizle cuma namazına katılmam icap eder. Sultanım.
Sultanım.
Rüstem, Ebu Suud Efendi ile görüştün mü?
Daha mühim bir mesele var sultanım. Divanın orada bir ulak geldi, Ali Ağa. Yarın beni Yeniçeri ocağında ağırlamak istiyormuş.
İnşallah kabul etmişsindir.
Buna mecbur kaldım. Eğer gitmezsem onlardan korktuğumu düşünürler. Gidersem de ne olacağı malum.
Ne olabilir ki? Seni kendi sofralarında zehirleyecek değiller ya.
Her şey mümkün sultanım. Orada canımı alsalar kim ne yapabilir ki? Hünkârımız birkaç kişinin kellesini alır, kurbanlar verilir. Ben de öldüğümde kalırım.
Senin üç zırhın var Rüstem. Biri ben, biri Mihrimah, diğeri de hünkârımız. Düşmanlarımızın elindeki ok ne kadar güçlü olursa olsun bu üç zırhı parçalamadan sana ulaşması mümkün değil. Bunu sakın aklından çıkarma.
Gel.
Hünkârım, Nasuh Efendi geldiler. Mesele mühimmiş.
Alın içeri.
Hünkârım, sultanım.
Hayrola Nasuh Efendi, nedir bu kadar mühim olan?
Yeniçeri ocağı karışmış hünkârım. Rüstem Paşa ile Ali Ağa arasında tatsız bir münakaşa yaşanmış zira. Öyle ki kılıçlar çekilmiş.
Bunlar kendilerini cenk sahrasında mı zanneder? Nerededir Rüstem Paşa?
Az evvel divanı topladılar hünkârım. Arzu ederseniz kendilerini...
Bir bu eksikti.
Hakkındaki onca şikayete rağmen bir de gitmiş Yeniçeri Ocağı'nda askere kılıç çekmiş.
Sizin vekili mutlakınız böyle bir şey yaptıysa mutlaka haklı sebepleri olmalı.
Meseleyi tetkik ettiriyorum Hürrem. Haklı haksız ortaya çıkar.
En doğrusunu sen bilirsin elbet. Lakin Rüstem gibi başarılı ve sadık devlet adamları öyle kolay yetişmiyor. Hay Allah. Mihrimah da üzülmüştür şimdi.
Destur Şehzade Bayezid Hazretleri.
Validem, beni görmek istemişsiniz.
Tebdil halinde çarşı pazar dolaşıyormuşsun. Üstelik yanına tek bir muhafız bile almadan.
Çocuk değilim ben validem.
Madem öyle bir şehzade gibi davran. Ben babanla aranı düzeltmeye çalışırken sen keman almakla meşgulsün. Huri Cihan'ın ne işi vardı seninle?
Ne var bunda validem? Keman alması için refakat ettim sadece.
Onca ağa varken sana mı kaldı? Nasıl bu kadar düşüncesizce davranırsın? Şükürler olsun ki bizden başka gören duyan olmadı. Eğer bu babanın kulağına giderse neler olur biliyorsun. Öyle değil mi?
İsterseniz siz söyleyin. Umurumda değil.
Babam neden beni değil de Selim'i tercih etti diye sual etmiştin ya. Sebep bu. İşte bu yüzden baban seni taht sancağına yollamadı. Haklı. Sana neden güvensin ki? Şu yaptığına bak.
İçiniz rahat olsun validem. Babamın da sizin de gönlünüzdeki şehzade Manisa'da zaten.
Bir de sen konuş Mihrimah. Beni dinlemez şimdi.
Neden öyle söylüyorsunuz validem? Beyazıt'ı bilmiyor musunuz? Ziyadesiyle hassas.
Beni çok sinirlendirdi. Sen yumuşat. Ben sonra gönlünü alırım.
Sultanım,
Ne oldu Afife Hatun?
Lokman Ağa geldi az evvel. Şehzademiz Bayezid gitmiş. Hünkârımızla vedalaşıp has bahçeye çıkmış bile.
Bayezid.
Hadi.
Bayezid saraydan ayrılmış.
Senin malumatın yok muydu?
Vardı elbette. Ben ikinizi merak ettim. Yani ne konuştuğunuzu.
Validem siz nasılsınız? İşittiğime göre cariyeler hazırlamaya başlamışsınız bile. Bu bir sır değil. Hatun gözdeler koğuşunda.
Seneler boyunca beni bu silahla vurmak istediler. Hiç kimse başaramadı. Lakin kabul etmem lazım. Artık bununla baş etmek güç. Bu yüzden ben de ellerindeki silahı almayı tercih ettim. Anlayacağın her şey benim elimde.
Sultanım, sizin için şerbetçi otu kaynattım. İçmenizde fayda var.
Sağ ol Afife Hatun.
Biraz daha iyisiniz inşallah.
Bazen fena oluyorum. Geceleri kanter içinde uyanıyorum. Lakin azaldı. Geçiyor.
Sultanım, hünkârımıza gidecek hatunları yalnızca sizin seçeceğinizi söyledi Sümbül Ağa.
Bir sakıncası mı var?
Benim yapmam daha münasip olur sultanım. Zira bunun sizi çok üzdüğünün farkındayım.
Sen Fatma Sultan'a hakim ol. Zira tekrar aynı şeyleri yaşamak istemiyorum. Ne vakittir yalnız kalamadık. Eğer arzu edersen birlikte Edirne'ye gidelim.
Pek güzel olur. Hem orman havası sana da iyi gelir. Gel.
Hünkârım, rahatsız ediyorum, bağışlayın. Lakin Fatma Sultanımız geldiler.
Gelsin.
Rahatsız ettiğimiz için kusura bakmayın hünkârım. Cariyeniz tecrübesiz. Kaidelerin farkında değil. Heyecandan soluğu sizin kapınızda almış. Hünkârım, cariyeniz gebe. Bir evladınız olacak.
İnşallah bir şehzademiz olur.
Hayır. Müsaade etmeyeceğim. Bu sarayda bir şehzade daha doğmayacak.